Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile sonunda karşınızdayım. <laughs> Yeni bir video ile sonundayım diyecektim. Ay, çok uzun zaman oldu video çekmeyeli, paslanmışım. Ay neler geçti başımdan. Facebook'tan ve Instagram'dan takip etmiyorsanız, Instagram ne alaka ya? Facebook'tan takip etmiyorsanız ve canlı yayınlarımı izlemiyorsanız muhtemelen bilmiyorsunuzdur ama ben ufak sakatlıkımsı bir şey geçirdim. Sakatlık demeyeyim ama bir haftadır evdeyim, işe gidemiyorum. Çünkü birazcık problem yaşadım. Makyaj yaparken bugün size onları anlatacağım. Niye video... Şurada da muhteşem bir sivilcem var, harika. Makyaj yaparken kamera yakın dursun diyen arkadaşlar için yakına aldım iyice ağzımın içine size. Bütün çirkinliğim bundan. Az önce banyo yaptım. Banyo yaparken saçlarımı aşağı tutarak banyo yaptım. Çıktığımda bukle bukle dalgalı görünecekleri ümidiyle ama öyle olmadı. Saçlarım tel tel, yapağı ve çok çirkinler. O yüzden şöyle tokalarla tutuyorum. Kusura bakmazsınız artık. Suratımda sıfır makyaj. O da ayrı bir çirkinlik sebebi. İnşallah biraz bu durumu değiştireceğiz. Çok özledim video yapmayı. Canlı yayın yapıyordum ama video yapmıyordum. Fırsatım olmuyordu ve sizlerle konuşmayı özlediğim için ve canlı yayında daha interaktif sohbet edebildiğimiz için canlı yayınları seçiyordum. 3 gün üst üste canlı yayın yaptım. Yemedim, <laughs> içmedim. Yayın yaptım. Aslında hem yedim hem de içtim gerçi yayın esnasında bol bol. Ama çok da keyifliydi. Çok keyifli sohbetler yaptık. Fakat bazı sebeplerden ötürü silmek durumunda kaldım onları. Neyse. Sanırım 1 Mayıs olan silmedim. Oh duruyor. Bana ne oldu? Biliyorsunuz rejime başladım demiştim. Hiç de iyi gitmiyor bu arada rejim şu an. Çok demoralize olduğum için kendimi azıcık yemeğe verdim. Bahane yani. Neyse. Rejime başlamıştım ve spor salonuna başladık Charlie ile. Geçen hafta, yani bu hafta pazartesi günü spora başlamıştık. Spor salonuna gittik. Sporumuzu yaptık. Orada bir antrenör vardı bize yardımcı olan. Personal trainer mı deniyor ne zımbırtıysa işte. Bize yardımcı oldu. İşte hareketleri gösterdi. Bir şeyler yaptı. Baya baya canımızı çıkardı ikimizin de. O gün geldik eve. İşe gittim ben sonra birkaç saat sonra çalıştım. Akşam 9'da işten çıktım. Eve geldim. Bacaklarım falan çok ağrıyordu ama ben bunun beklenir bir şey olduğunu biliyordum. Yani ilk gün özellikle çok hamsanız ve sporda ilk gününüzse ağrınız olması normal. Benim de ağrım vardı. Ama ciddi bir şey olduğunu düşünmedim. Ertesi gün yataktan kalktım ve o andan sonra hiçbir şekilde hareket edemedim. Ne oturabiliyordum, ne kalkabiliyordum, ne yürüyebiliyordum. Hiçbir şey. Apar topar Charlie aradım. O geldi sağ olsun ve günlerce resmen bana baktı.
Dediğim gibi oturamıyorum, kalkamıyorum. Şu koca cüssem de hiçbir kası kullanamıyorum. Oturduğum yerden Charlie kaldırıyordu beni. Ya da ayaktayım, oturmam gerekiyor, Charlie oturtuyordu. Yani mümkünatı yok. Ben kendi vücudumu hiçbir kasımı kullanamıyordum. Tuvalete bile gidemiyordum. Yani açık açık söylüyorum. Tuvalete bile gidip oturamıyordum yani. Çok ciddi acılar çektim 3 gün boyunca. Bu esnada doktora gittim. Ve doktor bana kaslarımda aşırı zorlanmadan ötürü kas zedelenmesi olduğunu söyledi. İlk gün belim hiç tutmuyordu salı günü. Yani pazar şeyden spor salonuna gittiğimin ikinci günü yani. Yani spor salonuna gittikten sonraki gün. Belim hiçbir şekilde tutmuyordu. Ve dediğim gibi bir ağrı olması beklenir bir şey. Tabii ki kaslarınızda ağrı olacak. Biz et kesiği deriz ona. Bu benim beklediğim bir şeydi ama yürüyememek, oturamamak, kalkamamak, en temel ihtiyaçlarımı görememek beklediğim bir şey değildi. Böyle olmasının sebebi antrenörün gereksiz zorlamasıydı. Mesela bana squat denen hareketleri yaptırdı. Böyle yere işte dizlerinizin böyle diz boyunda çömeliyorsunuz falan. Tamamen bacak ve kalça kuvvetiyle yapıyorsunuz. Ben hayatımda ilk defa squat yapıyorum ve adam benim elime 25 poundluk ağırlık vererek yaptı. 25 poundluk nereden baksanız en az 10 kilo. Yani 10 kiloluk ağırlıklarla ben oturup kalkmaya çalışıyordum. Hayatımda daha önce bir kere bile yapmadığım bir şeyi bana ağırlıkla yaptırması aslında hataydı. Sıfır, ağırlıksız başlamam lazım ve devam etmem lazım. İçinizde konuyla bilgili olanlar varsa onlar daha iyi bilirler. Ben direkt 25 pound'la kilo diyecektim. 25 pound'la başladım. Adama hatta yapamıyorum yani çok fazla ağır geliyor vesaire dediğimde bir kere daha yapamıyorum dersen 3 mil koştururum seni falan gibi böyle garip bir havalardaydım. Beni müthiş zorladı fiziken ve ertesi gün belimi, kalçamı, bacaklarımı, her yerimi, sırtımı, omurumu incitmiştim. Yani çok daha kötüsü olabilir. Adamı mahkemeye vermeyi bile düşündüm. Çünkü onun yüzünden bir hafta işe gidemedim. Ve bu bir hafta bana ciddi bir para kaybına sebep oldu. Aynı zamanda çektiğim acı da cabası. Charlie olmasaydı ya da böyle Charlie gibi fiziken güçlü birisi yanında olmasaydı ben ne yapardım bilmiyorum. Dediğim gibi hiçbir şekilde ben hiçbir kasımı kullanıp oturup kalkamıyordum. Ağrıdan, acıdan ağlaya ağlaya geçirdim günlerimi. Gene zaten canlı yayından izleyenler bilirler. Tabii canlı yayınları biraz daha iyileştikten sonra yapmaya başladım ama oturduğum yerden kalkarken bile resmen inleye inleye kalkıyordum. O kadar çok canım yanıyordu. Şimdi daha bu arada tabii doktora gittim. İlaçlar aldım, avuç avuç ilaç kullandım. Çok da bir işe yaramadılar. Ama doktor bana pazartesiye kadar kesinlikle çalışmamamı söyledi. Böyle. Şimdi biraz daha iyiyim. Bacaklarımdaki ağrı tamamen nereden baksanız %99'u gitti. Fakat belimde ağrım var. İnşallah kalıcı bir şey değildir. Beni biraz korkutuyor açıkçası. Yalan söylemeyeceğim. Ama işe dönmek zorundayım. Maddi olarak çalışmamayı Kaldıramam yani. O yüzden bir haftama, bir haftalık çalışmama, bir haftalık acıma mal oldu bu gerizekalı adamlar. Tabii ki o günden sonra tabii ki spor, yani ben spora devam etmek istiyordum ama gidebilecek halde değilim. Şu an bile gidip spor yapacak halde değilim. Ama daha iyi olduğumda, biraz daha toparladığımda devam etmek istiyorum spora. Öyle. Son haftalar, son günlerde başımdan geçen bu. Zaten son günlerde bizim tepemize kara bulutlar dolaştığını düşünmeye başlayacağım. Çünkü İbo'nun arabası çalındı. Garajdan parasını verip güvenli olsun diye kendimize yer tuttuğumuz garajımızdan arabasını çaldılar çocuğun. Araba gerçi bulundu ama içinde taşınabilir bütün eşyaları almışlar. Arabanın camını falan kırmışlar. Öylece bir yere bırakmışlar. Oradan da çekici gelip çekmiş ve o şekilde bulundu arabası. Araba çalınmadan önce bir hafta önce 300-350 dolar masraf etmişti. Şimdi çalındı, işte tekrar bulundu. Bulunduğu yerden almak için bir 300 dolar daha masraf etti. Bir de arabayı tamir ettirmek için edecek. Yani bugünlerde hiç hoş şeyler yaşamıyoruz. Herkes bana diyor ki bilgen sana nazar değecek. Hani hep ben çok böyle şeylere inanan birisi değilim ama galiba değiyor mu ne oluyor? O yüzden de açıyı şöyle yaptım ki arkadaki buzdolabının üstünde nazar boncuğu var şurada. Onu hasetle bakanların çatır çatır çatlasın diye. <laughs> Gözleri ne alaka? Ama cidden çok tatsız bir dönemden geçiyorum. Şu sıralar hepimiz geçiyoruz. Charlie olmasa ne yapardım bilmiyorum. Bana müthiş destek oldu. Hem maddi hem manevi olarak bana çok destek oldu. Öyle. Şimdi daha iyiyim. Ama çok enerjisizim. Hiçbir şey yapasım yok. Bu videoyu bile yapasım gelmiyordu ki. Yani bir yandan video yapmak çok istiyordum. Uzun zamandır yapmıyorum diye. Bir yandan da hiç gücüm yoktu ama sonunda oturdum karşısına. Bir makyaj üstü videosu, makyaj üstü sohbeti yaparım. Hem sizi durumdan haberdar ederim. Gerçi birçoğunuz biliyor, Facebook'tan takip edenler ve canlı yayınları izleyenler ama bilmeyenler de vardır diye düşünerek öyle olsun dedim. Siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sizin günleriniz benimkinden daha güzel geçiyordur. Zira benimki çok hoş geçmiyor. Şunları şöyle kenara koyayım. Çünkü bundan sonra aylık favoriler videomu çekeceğim. Orada elimin altında dursun. Anam ben ne yapacaktım? Sleek paletimi kullanayım. Ay, işte böyle çok garibim bugün. Böyle bir durgunum. İnşallah benim düşük enerjim size de yansıyıp canınızı sıkmaz. Çünkü biliyorum videolarımı izleyip içinizde moral bulmaya çalışanlar oluyor. İnşallah onların daha da canını sıkmam bugün. Zira çok modumda değilim. Bazı şeyler tatsız. Okulla ilgili ufak bir sorunum oldu. Bir dersle ilgili ona çıldırdım. Okuldan nefret ediyorum zaten biliyorsunuz.
Gerizekalılar sürüsü bizim okuldakiler. Taşıma işimiz yattı. Bir yandan da iyi oldu. Yani ona depozito bilmem ne verecek. Bu arabanın çalınması, benim hastalanmam, işte işe gidememem falan. Demek ki gerçekten her şey bir sebep için yaşanıyor. Taşınamadık ama kendi bu yaşadığımız apartmanda bir başka daire var. Bizimkinden biraz daha büyük. Oraya çıkma ihtimalimiz var. Aynı katta hemen böyle 2-3 daire yanımızda. Doğal olarak taşınmak daha kolay olacak ve bizim apartman görevlilerimiz çok geri zekalı insanlar oldukları için ve bize hizmet konusunda çok başarısız oldukları için dün gittim. Resmen bir ağızlarını ettim. Ağzıma geleni söyledim. Dedim biz bir senedir burada yaşıyoruz. Günü gününe kiramızı ödüyoruz. Bütün işte ödememiz gereken her şeyi ödüyoruz. Biz üstümüze düşeni yapıyoruz ama siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiç memnun değiliz aldığımız hizmetten dedim. Bizi bir başka daireye geçirmenizi istiyoruz. Biz bu daire için daha önceden depozit vermiştik. Yeni taşınacağımız daireye depozit vermek istemiyoruz. Artık bu kadarını yaparsınız herhalde bizim için dedim. İşte normal şartlarda böyle bir şey yapamayız ama şimdi sizin durumunuz farklı bir durum. Bir bakalım falan filan dedi geri zekalılar. Bakalım nasıl olacak. İnşallah benim bitching yapmam işe yarar. Bugün uydurma bir makyaj yapacağım. Nasıl görünecek, ne olacak hiçbir fikrim yok. Biraz böyle morlu falan bir makyaj yapmak arzusundayım. Neydi bu paletin adı? <sighs> Bon Jovi paleti kullanarak. Ben Jovi mi? Niye Jovi diyorum? Ne bileyim. Neyse. Onu kullanarak makyaj yapacağım bugün. Sevgili Özlemciğimin gönderdiği paletti bu. Canlı yayınları çok geç saatte yaptım arkadaşlar. Bunun için özür diliyorum. Benim için uygun olan saatler sizin için çok geçti. Ama ben böyle o kadar sizlerle konuşmaya açtım ki ya işte belki uyanık olanlar vardır diye giriyordum birçoğuna. Sabahın 5'ine 6'sına kadar 30-40 kişi kalıyorduk izleyenler ama yani o saatte 30-40 kişinin olması bile çok hoş bir rakam benim için. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Sohbetler keyifliydi. Gene benim sohbetlerimden bazı söylediklerimden bazı arkadaşlar alındı. Verdiğim örneklerle vesaire ama artık bu benim kaderim sanırım. Hep başıma gelen bir şey. Amacım kimseyi kırmak olmasa da kırabiliyorum istemeden. Anlam kapkara oldu ya. Hiç ölümün elimin hiç ölçüsü yok. Sürdüm koyu koyu. Neyse düzeltiriz. İşte böyle arkadaşlar. Onun dışında iyiyim. Anneler günü yaklaşıyor. Anneciğime bir şey almak istiyorum. Ne alayım bilmiyorum. Buradan değil de bir Türk sitesinden alıp annemin evine, evimize göndermek amacındayım. Bakalım nasıl olacak.
Çünkü buradan aslında parfüm falan almayı düşünüyordum. Ya da işte Fragrant, ya ben ismini bir türlü söyleyemiyorum o sitenin. Fragrance X, bilmiyorum. Neyse o siteden şey yapmak istiyordum. Direkt annemin adresine göndermek istiyordum ama işte bu Türkiye'deki geri zekalı alışveriş yasağından ötürü alırım eline ulaşmazsa falan üzülürüm diye direkt bir Türk sitesinden anneme bir şeyler göndermeyi düşünüyorum. Bildiğiniz güzel bir site var mı arkadaşlar? Güzel hediyeler gönderen. Bir ara çiçek sepetini düşünün, çiçek göndereyim diye. Ama bir yandan da böyle güzel bir takı ya da hoş bir parfüm falan daha mı hoş olur? Bilemiyorum. Ne dersiniz? Bir fıkranız var mı? Ay müthiş çirkin oldum. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım. Şunun Allah. Temizleyeyim biraz şu düşenleri. Gözümün altına lacivert sürsem ne olur? Ne olacak? Mahkemeye verirler beni. Ay ne aptal espriler yapıyorum. Kusura bakmayın. Bugün cidden çok enerjisizim. Muhtemelen sizler de fark edeceksiniz. İnşallah bana kızmazsınız. Ama bugünlük böyle. Ay, çok çirkin oldum. Siyah kalemim de yok. Anlam. Esneyesim de geldi. Ay yayınlamasam mı bunu? Çok çirkinim. Neyse. O zaman eyeliner süreyim. Madem müthiş çirkinim. Benim siyah kalemim nerede ya? O burada olaydı. Bir de morlar kahverengi gözlere yakışır derler. Cidden mi? Geçenlerde bir arkadaş Ekşi Sözlük'te hakkında başlık açılmış demişti Bilgentolis diye. Bunlara baktım, çok güzel şeyler yazılmış, çok mutlu oldum. Elbet kötü şeyler yazılması da olası bir gün, yani henüz bir şey yok ama yazarlarsa kötü de yazılabilir ama şimdilik mutlu olacağım şeyler yazmış insanlar. Hoşuma gitti.
Bu arada ben de bir ekşi sözlük yazarıyım yıllardır. Ama çok çirkin oldum ya. <laughs> Tarifsiz çirkin oldum. Ama yazmıyorum. Yani çok takip etmiyorum zaten, vaktim de yok. Eski tadı da yok diye. Elim eteğimi biraz çektim. O zaman şöyle aslında pembe tonlarında, dur bakayım burada vardı. Bunun üstüne sanki böyle pembe tonlarında bir highlighter sürsem daha bal olur. Bu da koyuymuş azıcık. Bugünlerde gene bir manyaklar gibi alışveriş yapasım var. Neden bilmiyorum. Geçmiyor bende bu alışveriş sevdası. Çok yanlış aslında. Eyeliner'ı çok garip sürdüm. Kaşları, gözlerin düştüğünü görüyor musunuz? Neyse. Bugün kendi kendime çok gıcığım. <laughs> Şöyle kalan şurama süreyim. Kimdi ya? Onu beğenmeyen biri vardı. Neyse. Anam, kaş farım da mı yok benim ya? Bu buradaydı. Deli gibi kullandım bu ay. Anı bulmam gerekiyor. Kaş farım olmadan asla. Buldum. Kaş farım olmadan asla. Kaşlarım hep canlı yayın yaptığım videolarda çok biri kalın biri ince çıkıyordu. Şu ince şu kalın çıkıyordu. Bugün şunu da incelttim biraz. İnşallah bundan sonra o sorun olmayacak. Hep de reddediyordum. Hayır ya ışıktan falan diyordum. Sonunda gerçeği kabullenmek zorunda kaldım ki biri kalın biri inceydi. Ben hala ince öyle bulmuyordum ama sanırım öyleydi. Ben de bunu kısalttım her ihtimale karşı. Kısalttım demişim, incelttim. Ben aslında biraz kısalttım da. Sevmiyorum kaş bıyık almayı. Keşke onlar hiç almaya gerek kalmadan her zaman tertemiz olsalar ama olmuyor işte. Gördüğünüz gibi makyajın hiçbir özelliği yok. Anam bu hala mı kalın, daha kalın? Ay bence kalınlıktan ziyade o kaşın biraz daha düşük. Belki de ondan öyle görünüyor. Mesela kendi kendime şeyler uyduruyor da olabilirim. Sonra rimelde sıra. Odamın pencerelerini, perdeleri açsa mıydım acaba? Böyle çok mu çirkin? Çok mu koyuyum?
Takma kirpik de takılabilirdi bu makyajı da evdeyim, kendi kendime oturuyorum, dışarı çıktığım yok. Takma kirpik neyime mantığıyla bir şey takmadım. Çok sıkıldım. Şöyle bir yürüyüşe falan çıkmak çok istiyorum ama taşınırsak şayet biraz kendime eşya alacağım. Çok tıkış tepiş burada, her şeyi nefret ediyorum. Çok dağınık her zaman. Bugün bu hasta halimle mutfak temizledim. Evi süpürdüm. Yerlere eğildim, siliyordum. Charlie dedi yeter artık yani yapma. Ben yapmayınca da kimse yapmıyor. Charlie kıyamam sağ olsun. O bizim mutfağın yerlerini falan sildi. Böyle sevgili ben bir daha nerede bulurum? Dün biraz gene bu evlilik mevzularından konuştuk. Biz zaten hep konuşuyoruz. Bilmiyorum uzun vadede ne olur ama ikimiz de istiyoruz. Yani ben Charlie'den bir başkasıyla birlikte olmak, başkasıyla evlenmek istemiyorum. Ama Charlie ile de hemen evlenmek istemiyorum. Çünkü evlilik çok çok ciddi bir karar arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bir de yurt dışında biriyle evlilik. Yani benim evlenmem demek burada ömür boyu ailemden uzak yaşamam demek. Yılda bir kere gitmekle aynı şey değil yani sonuçta. Ailem bu konuda bana destek veriyor. Yani annem eğer seviyorsan, mutluysan kal, evlenmek istiyorsan hani artık belli bir yaşa geldim ben sana bir şey diyemem diyor ama işte bunlar kolay kararlar değil. Bir yandan Charlie'yi çok seviyorum ve birçok yönünden çok harika bir insan olduğunu düşünüyorum. Bir yandan beni çıldırtıyor bazen, çok tartışıyoruz. Kimse mükemmel değil, ben de mükemmel değilim ama mükemmel değilim, kaşımın da içine ettim. Sen mutsuzum. Ama onu silmem lazım. Ay çok mutsuzum şu anda. Tarifsiz. Allah'ım. Hiç de güzel çıkmadı ama ben onu makyajla kapatacağım. Sanki bu hiç yaşanmamış gibi. Kaş kalemiyle de. Kaş farımla da üstünden geçince şahtım, şahbaz olacağım. Birisi şey yazmış, sesini değiştirerek konuşunca çok sinir oluyorsun falan diye. Ve beni izleyip kamera karşısında dişlerini sıkan, tahammül edemeyen insanlar var sanırım. Ne yapalım? Ay böyle bir sırtım ağrıyor. Neyse çok sızlandım. Ne diyordum? Evlilik. Bugün mesela kediler yüzünden kavga ettik. Seninle evlenmeyeceğim dedim Charlie. <laughs> Böyle salak salak şeylerden tartışıyoruz. 2 dakika sonra barışıyoruz. Falan filan. Kedi sevmiyor paşa. Evde kedi olursa bakmazmış da ki her kedi için evde bir tane de köpek olacakmış. Sirk sanki burası. Geri zekalı. Kedi sevilmez mi ya?
Kediye ölünür be. Ölünür. Ben çok severim kedileri. Allah'ım nasıl boş bir muhabbetteyim. Videonun altına 78 tane dislike olacak. Neyse. Aslında ben bunu getirmiştim yanımda süreyim hoş durur diye de bu çok nude duracak sanırım. Ama deneyelim. Bu arada bu ne? Elf'in Jumbo Lip Gloss Tea. Yiğit çok nude. Nude rujlara aşığım. Alıp duruyorum. Ama bana hiç yakışmıyorlar. Artık bu gerçeği kabullenemedim. Nude ruj insanı olmadığımı, nude ruj sürmemem gerektiğini anlayamadım bir türlü. Kafam basmıyor. Gene elim gidiyor, gene elim gidiyor. Bugün salaklığım üstünde kusura bakmayın, hiç güzel olmadı. Madem çok çirkin oldum, madem popoma benzedim. Şey yapayım. Bunu da sürsem renk gelir mi acaba? Elf'in Natural'ını süreyim hadi. O da renk gelmezse <laughs> Bamjovi paletteki kırmızıyı sürerim. Öyle kendime bir aynadan baksam, kameradan bakmak yerine ne kadar şahane olacak. Ama bu zeka isteyen bir şey. Ama çok hoş aslında rengi buradan bakınca ama kameradan bakınca çok nahoş. Buradan bakıyorum hoş. Buradan bakıyorum. Nahoş. Neyse kalsın böyle, hoşuma gitti. Evet arkadaşlar. Öyle uyduruk bir makyaj yaptım. Ki birazdan çektiğim videoda makyajsız olmayayım diye bir yandan da sizlerle sohbet ettim. Saçlarımın kusuruna bakmayın. Dediğim gibi ne umdum? Bunu buldum. Umarım sizler benim şu halimden çok daha iyisinizdir ve umarım gelecekteki haftalarda ben de daha iyi olurum tekrar ve daha keyifli videolar yaparım. İnşallah çok sıkılmamışsınızdır. İnşallah modunuzu düşürmemişimdir. Kendinize iyi bakın. Fal yanaklarınızı öpüyorum. Başka videoda görüşene kadar hoşçakalın.